Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Brookhaven'da da bir gün boyunca arkadaşlar beyaz olacağız. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben bu evi aldım ve beyaz yaptım. Neredeyse her yer beyaz oldu evde. Göstereyim. Hemen kapıyı açayım. Evde neredeyse her şey bembeyaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer neredeyse bembeyaz. Üst kat da bembeyaz. Göstereyim. Gördüğünüz gibi bembeyaz. Evimize biri girdi Allah. Keşke kapıyı açmasaydık. Neyse kapatalım. Şimdi avatarımızı da beyaz yapacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle şu şapkayı çıkartalım. Çünkü bu turuncu sarı karışımı. Ee, şimdi ben şu şapkayı yapacağım. Şu kelebekten bir şey olmaz diye düşünüyorum. Üstüme ise pantolon gibi bir şey, beyaz pantolon vardır diye düşünüyorum. Ee, bu olabilir. Beyaz pantolon. Yok, bu olmasın. Vardır beyaz pantolon. Bir bakalım şöyle. Ben bunu pek sevmiyorum. O yüzden bunu giymeyeceğim. Üstümüze çıkartalım bir saniye. Bunu sevmiyorum ben. O yüzden bunu yapmayacağım. Aa, evet, burada var arkadaşlar beyaz pantolon. Şimdi üst bakalım. Şu çiçekli üst vardı. Neredeydi o? Şuralardaydı. Heh, bu. Bunu yapacağım. Saçımızı ise ben boyatacağım arkadaşlar. En sevdiğim saç benim bu. Premiumlu bu saç. Premiumlu bir saç bu. Bunu yapacağım. Suratımı da arkadaşlar ben şu yapmak istiyorum. Bir bakayım yine de. Bu var. Yok, bunu yapmayacağım. Evet, bunu yapacağım ben. Ee, çünkü beyaz yani surat pek yok. O yüzden ben bunu yapmak istedim. Zaten bembeyaz oldum neredeyse. Saçımı da boyayınca bembeyaz olacağım evimle birlikte. Şu yara bandını takabiliriz. Pek belli olmuyor. Şunu takabiliriz. Gözlük takmayacağım. Tamam. Allah, öykü girdi be. Selam abla dedi. Maalesef banlamak zorundayım bir saniye. Arkadaşlar şimdi beyaz olduk. Bir de e, çanta bakacağım. Şurada bir yerlerde çanta vardı beyaz. Ben bunu takmayacağım çünkü bu böyle duruyor. Sırt, sırt çantası takacağım. Bu olabilir. Böyle bir şey var. Aa, şunu takalım. Prenses yaz yazıyor böyle. Bunu takacağım. Bunu çıkartacağım. Bu çantayı takalım bir de. Evet. Güzel olduk. Başka etek takmayacağım. Etek istemiyorum. Başka bir şey de yok sanırım. Bunu da istemem. Tamam, şimdi e, çıkalım kuaföre gidelim arkadaşlar.
Ve altımızdaki araba da çok uyuyor. Şimdi gidiyoruz kuaföre. Saçımızı beyaz yapacağız. Daha çok da beyaz olacağız o şekilde. Saçımızı beyaz yapalım hemen. Güzel olacağız diye düşünüyorum. Arkadaşlar saçımızı boyatınca tam bembeyaz olduk gördüğünüz gibi. Evimizin yanına gideyim. Bir de bu e, araba da beyaz. Böyle de çok uydu yani. Evimize gidip size göstereyim. Hemen ışınlanalım. Evimde size gösterirsem cidden bembeyaz oldu. Bembeyazız şu an. Bembeyaz. Şimdi arkadaşlar çanta yerinden beyaz şeyleri alacağım. Gelelim ilk başa. Öncelikle bilgisayar var. Şanslıyım. Daha sonra e, böyle bir dergi var. Daha sonra başka ne var? Böyle bir tablo var. Allah yazamadık ya. Evet, abone ol yazdık. Çok güzel. Abone olduğunuz sevinirim bu arada. Neyse, devam edelim. Böyle bir şey var. Bu bizim pek işimize yaramaz. Doktor değiliz çünkü. Diş fırçası var. Dişimizi fırçalıyoruz. Daha sonra bu var. Marshmallow. Marshmallow. Daha sonra e, futbol. Futbol topu var. Bunu da pek kullanmayacağız ama olsun yine de. Daha sonra böyle bir pasta var. Bu beyaz gibi. Birazcık beyaz olmayabilir ama neyse. Böyle bir içecek var. Şöyle. Kahve var bunun içinde ama bardak beyaz zaten sayılır o yüzden. Bir de arkadaşlar sütümüz var. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar dondurmacıya gidelim. Dondurma alalım. Dondurma bakalım bir. Beyaz dondurma var mı? Merak ediyorum. Bir de markette alışveriş yaparız. Evet, vanilyalı dondurma var. Vanilyalı dondurmayı alalım. Evet, yiyelim. O sırada da markete gidelim. Marketten beyaz bir şey yoktur diye düşünüyorum ama yine de biz bir bakalım. Şöyle dondurma beyaz değil. Zaten dondurma aldık. Cips beyaz değil. Elma muz değil. Pizza değil. Hiçbir şey alamayacağız galiba. Öyle görünüyor. Süt alabiliriz ama bizim bir tane sütümüz vardı. Olsun. Yine de alalım bir tane fazladan. Daha da bir şey alamayacağız <laughs> maalesef.
Evet. Daha da bir şey alamadık. Sadece süt aldık. İki tane sütümüz oldu. Şimdi başka ne yapabiliriz? Bir bakalım. Arkadaşlar bence kampa gidelim. Yağmur da yağdı. Bir de akşam oldu. Şöyle bir araba çağıralım hemen. Şöyle kapalı olsun. Kampa gidelim. Beyaz yapalım arabayı. Bir de hızını ayarlayalım hemen. Hızlı gidelim. Evet, gidebiliriz şimdi. Kamp nereydi? Kamp şuralardaydı. Gidelim hemen. Orada beyaz çadır kurup uyuyabiliriz. Allah. Marshmallow da yeriz arkadaşlar. Şimdi geldik. Evet. Beyaz kamp kurmak birazcık zor olacak. Evet, pembe oldu bu sefer. Yeşil, sarı, mor. Mor. En sevdiğim renk mor ama olsun. Olmaz yani. Video konusu mor değil. Mor da yaparız belki arkadaşlar. Ben hemen bunun beyazı ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar beyaz kamp yapamadık. Olsun, arabada uyuyoruz. Hemen şu arabayı çağıracağım. Bu arabada uyuyabiliriz. Hem sel bastı burayı. Bu arabanın rengini beyaz yapalım hemen. Maalesef, maalesef ki arabada uyuyacağız. Kampta uyumak isterdim ama maalesef. Yatağımız da e, beyaz. Çok güzel. O zaman pijamalarımızı giyelim. Arkadaşlar pijamalarımı giydim geldim. Uyuyalım hemen. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle bir video çektik arkadaşlar. Şimdi e, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Like da atarsanız sevinirim. E, hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyorum. Bay bay.